Nevşehir ve ilçeleri için tahmin edilen hava durumunu sunarız. 23 Ağustos Pazar merkez ve ilçelerde az bulutlu hava beklenirken en düşük sıcaklık Derinkuyu'da, en yüksek sıcaklık ise Avanos'ta görülecektir. Nevşehir en düşük 13, en yüksek 25. Acıgöl en düşük 9, en yüksek 25. Avanos en düşük 13, en yüksek 29. Derinkuyu en düşük 6, en yüksek 23. Gülşehir en düşük 11, en yüksek 27. Hacı Bektaş en düşük 10, en yüksek 26. Kozaklı en düşük 12, en yüksek 26. Ürgüp en düşük 10, en yüksek 26.